Dün ip atıp, urgan atıp ya bunu asın diyen Bahçeli
Bugün en büyük muhatap İmralı'dır diyor.
bugün onu serbest bırakın, gerekirse beni asın diyor ya.
Terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın, bizim sonumuz da varsın, dar ağacı olsun.
Bugün meclis grubunda diyor ki mealen, yani ya bu süreç çalışacak, Öcalan serbest kalıp toplumun, bu ülkenin önü açılacak. Eğer bunun için gerekiyorsa beni asın. İpe gitmekse giderim diyor. Aynı Bahçeli dün ip atıp bunu asın diyordu.
Urganı atıyordu
Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır. Teröristleri finanse ediyor diyordu.
diyordu. Dem kapatılmalıdır diyordu.
Bugün ya o gün onu alkışlayanlar bugün de bunu alkışlıyorlar.
Milletvekillerine maaş verilmesin diyordu. Çok ilginç.
Şimdi hakikaten biz ne yorum yapacağız ben bilemiyorum ya.
Ya ben giderim dedi, ayağa kalktılar.
Gerçekten bilemiyorum yani.
Evet.